Evet arkadaşlar, bugün bir farklılık olsun dedim ve hepimizin aslında ilgi alanından ve kanalla ilgili olduğunu düşündüğüm bir anket yapacağız birlikte. Anket yaparken sürekli birbirimizi bilgilendireceğiz ve anketi de siz de yapıp aşağı linkini koyacağım. Siz de yapıp aşağıya yazarsanız böyle birlikte hem muhabbet etmiş oluruz hem de aşağıya kimin neden çıktığını falan bir tartışırız kendi aramızda. Güzel bir sohbet gibi de olur. Şimdi bir inceleyelim bakalım sorulara başlamadan önce. Hep filmlerde izlediğin savaşlarda sanki savaşıyor musun hissine kapıldı mı? Tabii ki. Ah ben de orada olsaydım dediğin de olmuştur. Belki cepheye mermi taşıyan bir kadın, belki bir İstanbul'un fethinde bir Yeniçeri. Malazgirt Savaşı'nda bir Alperen, belki Napolyon ordularında zırhlı bir süvari, belki de bir kadın pilot. Haydi şimdi hangi savaşta yer alacağını bulalım. Şimdi cinsiyeti nedirle başlayalım abi hemen sorulara. Hemen şöyle geliyorum. Erkek diyelim. Braveheart biliyorsunuz, Cesur Yürek. Oradaki İskoçların bağımsızlığı için verilen mücadele cidden çok güzel bir filmdir. Hani izlemediyseniz de kesinlikle öneririm. Ne fark eder ki? Ya. Bu nedir ya? Neyse. Öncelikle savaşta bölüğünün flaması için bir motif seçelim. Evet. Tekrar söylüyorum, hangi savaşta olacağımızı karar veriyor bu. Yani hangi savaşta yer alırsın sorusuna yanıt bulacağız. Şimdi flama, lam var, lam elif var. Bak vav da var. Hep Arap alfabesinden şeyleri flama olarak seçmiş kendi kendine. Ben bunlarla birini seçmek istemiyorum ki abi. İstediğim şey Q mu, ne alaka? Hani bilmiyorum, seçsem neyi seçerim ki buradan? A seçeyim hani Allah falan hani. Hani <laughs> çok mantıklı şeyler kuruyorum kafamda. Kendini hangi kelimelerle tanıtırsın diyor abi. Savaşla bunun ne alakası var diye düşünmeyelim. Bu iyi de şuradaki seçenekler çok kötü abi. Bu ay yıldız falan koysaydım bari. Neyse. Azimli, sabırlı, tutkulu. Ben hiç değilim bu. Sabırlı, fedakar, cesur. Sabırlı değilim. Güçlü, iyimser, coşkulu. Bak olabilir. Stratejist, zeki, ilgi isteyen. İlgi isteyen hariç bu olabilirdi. Maceracı, özgüvenli, zeki. Evet. Bu iyi. Acımasız, güçlü, özgüvenli daha da ama maceracılık daha fazla ya. Hani ben bunu diyorum abi. Şimdi bir dizi seçelim. Evet. Sherlock efsane. Game of Thrones çok çok efsane. Spartacus da öyle. Prison Break'lere falan girmeyeceğim çünkü onun ne bileyim savaşla pek alakası olduğunu düşünmüyorum şekilde ama bir yandan da düşünüyorum yani hani sürekli bir mücadele içindeler falan. Ertuğrul diyeceğim ben ya. Olmak isteyeceğim savaş Ertuğrul'daki gibi savaş olurdu. Onun dışında Sherlock'la Game of Thrones onu seçebilirdim ama Ertuğrul diyeceğim şimdilik. Savaşta hangi hayvanı sana yardımcı olarak kullanırsın? At abi. Şu köpek değil kurt olsaydı seçebilirdim de. At diyeceğim. Hangi spor dalında karşında kimse duramaz? Eee... <laughs> Allah'ım ya. Futbol, evet futbol iyi de şu sol üstteki olsun isterdim bu gün Kuzey Kore liderinin olduğu. Oğlum bu, bu da mal lan. Velet lan. Velet gibi ülke yönetiyor pezevenk. Yok ona hareket yapıyor, yok ona şekil yapıyor. Ülkesini herkesi kapatıyor falan. Zaten komünizmle yönetilen bir ülke. Ama çok saçma ya. Geçenlerde şey demişti hani, yok babaanneme tapın falan. Lan babaannene niye tapalım? Manyak mısın? Çılgın. Hiçbiri futbol ya. Futbol diyeceğim, evet. Ordunun üniforması için renk seç. Benim ordumda abi şu renk iyidir. Kamuflaj rengine de benziyor zaten. Gök mavisi olsaydı seçebilirdim ama neyse. Kendini nerede güvenli hissedersin? Dağın yamacında, sahilde, denizde. Denizde güvenli hissetmem. Ne bileyim, deniz bana ne olacağı belli değil gibi geliyor ya. Hani güvenli hissedemem orada. Sahilde şöyle bir sahil kenarında olabilir aslında ama dağın yamacında daha bir güvenli hissederim kendimi ya. Aynen. Hım. Hım ne amına koyayım ya. Peki biraz da kriz yönetim becerisine bakalım. Sevgilisini aldatan bir kişi ne yapmalı? Ne alaka? Lan ne harbiden ne alaka savaşta? Sevgilisini aldatan bir kişi ne yapmalı? Sevgilisini abartmaması gerektiğini söyleyip ilişkiyi devam ettirmeye çalışmalı. Ayrılmalı ama hatasının farkında olduğunu söyleyip özür dilemeli. Abi aldattıysa bence geri dönüş yoktur ya. O yüzden ben ayrılmalı ama hatasının farkında olduğunu söyleyip özür dilemeli diyeceğim. Son olarak çayın hangi bardakta alırdın? Ne alaka yine hangi savaşta yer alırsın sorusuna. Abi şu ince belli. İnce bellilere bayılıyorum. Hani şöyle tutuyorsun ya, bak şöyle tutuyorsun. Efsane. Malazgirt Savaşı'nda bir askermişim. Hayır, çay falan ne alaka yani? Hani bu sevgili muhabbeti ne alaka onu anlamadım ama onun dışında şuradakiler mantık geliyor. Bak dağın yamacında seçtiğim. Onun dışında futbolu anlamadım o soruyu neden sorduğunu. Atmat verdik işte, Diriliş Ertuğrul dedik. Yani aynen. Siz de yapabilirsiniz bunu. Aşağıdan yazarsınız. Ne yaptınız falan da aşağı yazın. Konuşuruz onları da. Ne diyor onu bir okuyalım. Siz yeni arayışlar içinde olduğunuzdan maceracı kişiliğiniz, siz yeni arayışlar içinde olduğunuzdan maceracı kişiliğinizle iç bulacağınız savaş Malazgirt Meydan Savaşı. Karşınızda sizden açık bir şekilde güçlü bir ordu da olsa özgüveniniz tam diyor. Evet. Savaşı kazanmak için ince taktiklere başvurman, başvurmak senin ayırt edici özelliklerinden. Savaşı kazanmak için çok enstrümana ihtiyacınız yok. Ok, kılıç ve at abi. Keşke farklı alanlarda bu kadar başarılı... Yapmış sokuyor lan pezevenk. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tür böyle anketleri böyle birlikte yorumlayıp eğlenerek güzel bir videoları istiyorsanız aşağıya bana yazmayı unutmayın. Onun dışında bir sürü anket yapabiliriz birlikte. Hem abi dürüst olalım. Şimdi bu anketleri yapınca fazla da uğraştırmıyor biliyorsun montajı. Böyle öküz gibi oyunlar gibi baskı yapmıyor montaj programına. Yani bu benim biraz kolayıma gelen bir şey ama ne bileyim eğleniriz ya, güzel olur. Hep oyun hep oyun dışında bu videolarda güzel olur diye düşünüyorum. Hani onun dışında videoları normal devam edeceğiz tabi. Her gün atmaya devam edeceğim. Neyse, yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.